Hepinize selamlar. Kolaçan'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu videomuzda motosiklet kulüplerinden, derneklerinden, gruplarından ve çeşitli oluşumlardan bahsedeceğiz. Bu oluşumlara Kolaçan nasıl bakıyor? Benim bakış açım nedir? Neler yaşadık, neler yaşıyoruz? Bunlarla ilgili yorumlarımı paylaşacağım sizlerle. Biliyorsunuz motosiklet sürmek insanları sosyalleştiren bir olay. Tek başınıza bile olsa motosikletinizi alıp çıksanız, gezmeye çıksanız dahi bu da bir nevi kendinizle sosyalleşmektir. Evde oturup bilgisayar başında ya da telefon başında bir kös kös gömülmektense, ekranlara, monitörlere gömülmektense motosikletinizi alıp dışarı çıkmanız bir nevi sosyalleşmektir. Motosiklet her anlamda insanı sosyalleştiren bir e, araçtır aslına bakarsanız. Normal şartlarda bizi bir yerden bir yere götüren bir araç gibi görünse de e, motosiklet sosyallik sağlayan bir araçtır. Bu bir gerçek. Tabii ki aranızda ben motosikletimle tek başıma gezmeyi istiyorum. Tek başıma seviyorum. Kafamı dinliyorum. İstediğim yere gidiyorum, geliyorum ya da bir iki arkadaşımız var, geziyoruz, tozuyoruz gibi düşünülse de genel anlamda insanın doğasında bir gruba ait olmak, bir zümreye ait olmak, ya bir, bir şeyin içinde bulunmak e, vardır. İnsanlar bunu isterler. Bir gruba ait, aidiyet hissederler ya insanlar. E, bu yüzden de motosiklete özellikle yeni başlayan arkadaşlar, özellikle genç arkadaşlar bu şekilde bir e, kulüp arayışı içerisine girerler. Bir grup arayışı ya da işte beş kişi ise bir isim koyarlar kendilerine. Niyeyse <laughs> bir isim koyarlar kendilerine ve kulüp ya da grup olduklarını düşünüp, en iyileri olduklarını düşünüp ayrıca yani e, o şehrin en iyi grubu biziz ya da en iyi kulübü biziz ya da en iyi derneği biziz. Derneklerde pek yok ama yine de en iyisi biziz, kulüp, grup anlamında en iyisi biziz havalarına girerler. Bu şekilde grup halinde gezip grup halinde yiyip içip hareket ederler. Yani bu grupların, kulüplerin ortaya çıkış amacı aslında şudur. Birlikte yiyelim, içelim, gezelim, sosyalleşelim, arkadaşımız olsun. Motosikletimize bir şey olduğunda yardımlaşabileceğimiz, bir nevi ihtiyacım olduğunda ulaşabileceğim birilerini bulmak. Şimdi böyle söyleyince de bencillik gibi geliyor olabilir. Ya şu an bana öyle geldi. Yani hiç kimse ya bir gruba gireyim de bilgilerimi, e, tecrübelerimi paylaşayım. İnsanlar yolda kalırsa ben onlara yardım edeyim. Ya da işte onlara sonuna kadar destek olayım, yaptığım işle alakalı yardımcı olayım diye gruba gireni görmedim ben. İşte eğlenelim, gezelim, tozalım, birlikte olması, kalabalık olunca eğlenceli oluyor tabii. Kalabalığın eğlencesi farklıdır. Tek başına kafa dinlemek farklı da kalabalığın eğlencesi de farklı. Gireyim de olur da bir şey olursa ya da motosiklet alacağım zaman, satacağım zaman, ekipman lazım olduğunda, lastiğim patladığında, yani bir Alışveriş her anlamda maddi manevi alışveriş olsun diye insanlar bu gruba dahil olmak istiyorlar. Böyle bir arayış içerisine giriyorlar. Yani gruplar, kulüpler aslında bu şekilde ortaya çıkıyor. Şimdi bütün bu anlattıklarımla beraber dedim ya, yeni başlayan arkadaşların da böyle bir abi yok mu grup, kulüp ya da e, yeni motor alan abilerimiz haliyle yeni başlamışlar. Tecrübesizler de yeni başlayan arkadaşlarımız, abilerimiz tecrübesizliğin e, getirdiği etkiyle de bir kulüp ya da grup arayışı içerisine giriyorlar. Bana da sıkça soru geliyor. İşte yok mu kulübünüz, grubunuz, birlikte gezdiğiniz insanlar? Herkes şunu istiyor. Kaliteli insanların olduğu, hem kendini hem bizi tehlikeye atmayacak insanların bulunduğu, az olsun öz olsun bir grup olsun. Adının ne olduğu önemli değil anlamında. Genelde böyle şeyler isteniyor. Herkes böyle istiyor ama daha sonra sıkıntılar çıkıyor. <laughs> Niyeyse ona sonra gelir. Birazdan geleceğim videonun ilerleyen dakikalarında. Herkes böyle şeyler istiyor. Bu sebepten bana mesajlar atıyorsunuz. Yok mu kulüp, grup, dernek e, ya da derneğe biraz soğuk bakılıyor. Gerçi resmi olduğu için insanlar derneğe girmekten biraz imtina ediyorlar, çekiniyorlar. Daha ziyade grup olsun, kulüp olsun, kafamıza esmezse çıkarız mantığıyla ilerliyor biraz daha kulüpler. Ama bu yüzden insanlar kulüp soruyorlar. Bende yok açıkçası. Ben Benim kulübüm yok, grubum yok. Ben e, mümkün olduğunca varsa bir etkinlik yapıyorlarsa, bir şey davet gelirse e, gidiyorum. Eğer iyi bir şeyse davet gelmese de gidiyorum zaten. O konuda hiç kasıntım yok. Öyle gidiyorum geliyorum bazı kulüplere, derneklere falan ama bağlı olduğum herhangi bir yeri yok. Bir yere de bağlı olmak, bir gruba da ait olmak istemiyorum. Ben zaten bir gruba aidim. Siz varsınız, izleyiciler var. Hepimiz birbirimizden bağımsız olarak aynı şeyleri isteyen, izleyen, seven, aynı fikirlere sahip insanlarız Kolaçan ailesi olarak. Ha birlikte gezip tozamıyoruz ama gün gelir onu da yaparız. Ee, böyle de bir düşüncem var. Böyle bir aklı başında belli bir yaşa gelmiş, hem kendini hem bizi tehlikeye atmayacak. Bak aynı şeyleri istiyorum. E, aklı başında böyle arada bir turlayabileceğimiz bir ekip yapacağım inşallah. Böyle grup adımız şu oldu, kulübümüz bu oldu, ben başkanım ama başkan olayına girdi mi çarşı karışıyor. Oraya da birazdan geleceğim. Böyle şeyler soruyorsunuz. Ankara'da özellikle var mı? İstanbul'da var mı? Şu bu. Abi her yerde var. Her yerde bir sürü kulüp grup var. Benim bakış açım nedir? Benim bakış açım kulüpte hiyerarşi diye bir şey olmaz abi. Hiyerarşi oldu mu o kulüp Jortingen gidiyor yani, onun e, bir sürü problemi çıkıyor. Özellikle M C kulüpleri, <laughs> gülüyorum kendilerine. Buradan selam olsun M C kulübü olan varsa. M C neyse. E, neyse. <laughs> Uzatma da şey ya, M C'ler var, M K'lar var. <laughs> M K. M K'lar var. Bunlar motosiklet kulüpleri. Şey gibi futbol kulübü F C var, Futbol Club. Bir de F K var. O da Türkçe fuck, şey futbol kulüp. E, o da ayrı. Onun gibi aynı.
Böyle çeşitli gruplar var. Ama bu grupların, kulüplerin işleyişi şöyle. Ben size söyleyeyim bak. Hiç kimse e, ya bizim grupta, kulübümüzde böyle şeyler olmuyor demesin abi. Hepsinde var. Olanlar da yazsın, olmayanlar da yazabilir. Sıkıntı yok. Ama kulüplerdeki olay şu abi. İşte beş kişi on kişi bir araya geliyor. Grubu kuruyorlar. Sonra insanlar doyumsuz olduğu için istiyorlar ki beş kişiyle kalmayalım, on kişi olalım, yirmi kişi olalım, elli kişi olalım, en iyisi biz olalım, en iyisi, en güçlüsü, en iyi aile ortamı biz olalım diyenler çıkıyorlar ortaya, bir grup oluşturuyorlar. Bu gruptaki kişi sayısı arttıktan sonra ya da kulüp işte kişi sayısı arttıktan sonra içeride tabii ki çatırdamalar başlıyor. Haliyle on kişi ya da beş kişi bir şekilde anlaşabiliyorsun ama elli kişi aynı fikirde değil, aynı görüşte değil. Lan altı üstü motosiklet kulübü arkadaş, neyin kasıntısı bundan ziyade olayı böyle e, dünyanın merkezinde o kulüp varmış taraflarına getiriyorlar. Kulübümüzde şöyle, şunu yaptık, bunu yapıyoruz, bizim kulübümüz bu, bizimki şu. Lan hepsi aynı işte, yani hepsi aynı. Ama işte içindeki insanların ekonomik durumu, kullandıkları motosikletler, yaşadıkları ortam, semtler bu kulübün karakteristiğini belirliyor, gidişatını belirliyor. Yani yüz yirmi beş C C, iki yüz C C'lik bir kulübün yaptıklarıyla bin C C'lik bir kulübün yaptıkları bir olmuyor tabii. E, farklı farklı yerlerde gezip farklı mekanlarda yiyip içiyorsunuz. E, buradan nereye çıkıyoruz? Motosiklet kulüplerinde C C ayrımı var mı? Şimdi muhtemelen beni izleyen kulüpten arkadaşlar, bizim kulübümüzde C C ayrımı yok. Aile ortamı. <laughs> Evet, hepiniz aile ortamı diyecekler. Evet, belki bana kızacaklar ama öyle bir şey yok abi. Yani C C ayrımı yok değil. Yani C C ayrımı yok yok. C C ayrımı var. <laughs> Var işte. Ya bir kere ülkede genetiksel olarak, dünyada genetiksel olarak yekürkümye muhabbeti var, tamam mı? Ben bile şu yüz yirmi beş C C, yüz on C C hatta Çin malı motosiklette gittiğim bir mekanda ya da bir kulüpte, bir dernekte gördüğüm ilgiyle, dernek demeyeyim, dernekleri ayrı tutuyorum, ona birazdan geleceğim. Kulüp ya da grupta gördüğüm ilgiyle, normal bir motosiklet kullanıcısı olarak söylüyorum, kolaçan olarak değil. Kolaçan olarak gidince zaten ayrı bir ilgi görüyorum. Anlamsız bir şekilde. Ee, diyorum ya, yekürkümye muhabbeti var burada ya. Daha düne kadar mesela bak şöyle saçma bir ortam var. Düne kadar yolda beni görmeyen adam, ya beni tanımayan, selam vermeyen adam kolaçan olduktan sonra farklı davranmaya başladı mesela. Bu motorla gördüğünde farklı davranıyor. Binararla görünce farklı davranıyor. Farklı kıyafette görünce farklı davranıyor. Bir de değişik değişik ortamlar. Ben bunu dibine kadar kendim şahsi olarak şimdi bile yaşıyorum. Şu an bile yaşıyorum. Ee, yekürkümye muhabbeti var. Bu yüzden şuradan döneyim ben. Dö- dönemedim sayende. Teşekkür ediyorum araba. Nereye gittim bilmiyorum da öyle geziyorum. Yani farklı davranışlar var kulüplerde. Kimse yok demesin. Bu istemsizce gerçekleşen bir olay. Yani şunu diyebilirsiniz ya, bizim kulüpte kesinlikle yok. Ya sen yapmayabilirsin abi. Kendiliğinden oluşuyor. Ya bir Toplandınız abi beş kişi, tamam, beş kişi aynı anda konuşamayacağın için herkes kendi aralarında konuşuyor. Aralarında konuşan insanlar istemsizce kendi kategorilerinde ayrılıyorlar. Yani orada iki tane S bin R ya da işte binli olan, altı yüzlü olan adamların konuştuğu insanlar birbirleriyle aynı motorlara yakın. E sen yüz yirmi beş C C kullanıyorsun. E adam diyecek ki şimdi lan karga sekmezde virajlara bir daldım, bir diz değdiriyorum, bir omuz değdiriyorum, hepsi yalan da. Hani anlatıyorlar böyle. O adama yap ya yapamazsın ya, imkansız, yalan demiyorsun. Niye? Binlik makine hani bir ihtimal yapıyordur. Sen ne diyeceksin şimdi, yüz yirmi beş C C ile bir değdirdim omzumu mu diyeceksin? Lan yere git diyecekler sana. Ya işin şakası C C olarak kategorize edilmiş arkadaşlar bir tarafta muhabbet ediyor. İşte altı yüzlükleri bir taraf, binlikleri bir taraf. Şimdi çapırcı çapırcının yanına geçiyor. Endurocu endurocunun yanına geçer. Anlatabildim mi? Bu şekilde C C ayrımları yapılıyor maalesef. Ha işte Racing kulübüdür, enduro kulübüdür. Orada böyle C C ayrımı vardır. iki yüz elli C C ya ben şeyi bilirim ya. Toplanmış adamlar, tamam mı? altı yüzlükler, binlikler, iki yüz C C motosikletli adam geldi diye sizin yeriniz aşağıda deyip aşağı gönderdi mesela. Motosikleti dizerken bile farklı yere dizdiriyorlar. Kimse bana C C ayrımı yok demesin. Ben yıllardır bu işin içindeyim. yirmi beş seneye yaklaşıyorum motosiklet üzerinde. on yedi on sekiz yılı kuryelikte. Yani yaptığın işte bile ayrılıyorsun. Bu yüzden kulüplerde C C ayrımları var. Ama kulüplerin gidişatı şöyle oluyor. Dedim ya, beş kişi on kişiye toplanıyorsunuz. Bir ekip oluyorsunuz. Doyumsuzsunuz lan, işte beş kişi kal. İçine alma işte başkasını. Ya da alıyorsan baktın yanlış adam, geri çıkar. Ya ama işte o içine aldığınız adam değişik bir adamsa mesela, motosiklet camiasında çok değişik adam var. on kişisiniz, iki kişi, iki arkadaş daha geldi. O gruba dahil oldu. Yiyorsunuz, içiyorsunuz, geziyorsunuz, gazlıyorsunuz falan filan. Ondan sonra o iki arkadaş başkanla anlaşamadığı zaman o grubun içindeki beş kişiyi daha kandırıp ayrı bir kulüp kuruyor. Ya kulüp kulüp doğuruyor abi. Kulüp kurdunuz ya, sizin kulüp doğuruyor. Mesela Ankara'da bir tane kulüp var. O kulüpten on tane kulüp doğmuştur mesela. Bir tane kulüp kurulur ya da işte bu grup kurulur. İnsanlar ona katılır ya, oradan atıyorum çapırcılar ayrılır, başka bir kulüp kurar. İşte başkanla anlaşamasın, başka bir kulüp kurulur. E işte diğeri gider başka bir kulüp. Sonra o ilk kulübü kuran başkan oradan ayrılır, başka bir kulüp kurar. Herkes birlik olmak istiyor ama herkes benim altımda birlik olsunlar istiyor. Yalan dolan döner, birbirinin arkasından konuşurlar, dedikoduya bayılıyoruz dedikoduya. Ya eskaza bak, kulüp kurdunuz. on kişisin, on beş kişisin, on numara kulüp, herkes birbirini tanıyor, seviyor, yardımcı oluyor. Ulan bir tane kadın girdi kulübe. Bir tane kadın. Allah vermesin.
Abi o on kişilik kulüp en az sekiz tane adam birbirine giriyor. Ya hepsi için demiyorum. Hani bizim kulübümüzde öyle kimseye bakılmaz, kadınlara şöyle böyle. Abi sen bakmayabilirsin. Yani birbirimizi kandırmayalım. yirmi tane adamın içine üç tane kadın varsa o kulüpte, o yirmi tane adamdan en az on tanesi halleniyor abi kadına. Lan işte gezin tozun abi, niye illa yani? <laughs> Ya her şeyi de anlatamıyorum ya burada. Kadın girince olaylar daha da karışıyor. Arkadaş kadınlar kendi kulübünüzü kendiniz kurun. İçinizde de gerçi kadınlar hiç anlaşamıyor ya. Onlar hiç anlaşamıyor. Erkekler yine az çok anlaşıyor. Kadınlar da daha çok mesela. Ama işte erkek kulübüne kadın girince o kulüpten on kişilik kulüpten on tane ayrı kulüp çıkıyor mesela. Değişik. O yüzden sevmiyorum. Keşke yararlı sosyal faaliyette bulunsa. Keşke e, motosiklet camiasına, kültürüne katkı sağlayacak projeler geliştirse. Ama öyle bir şey yapmak zorunda da değil. Yapanlar da var ama büyük çoğunluğu yapmıyor. Kulüplerin büyük çoğunluğunun işlevi şu: on kişi toplanıp hafta sonu mangala gitmek. Bu şekilde takılıyorlar yani, başka bir olayları yok yani. Bu kulüplerin amacı bu, olayı bu. Mangala gidelim, içelim. <laughs> İçelim, motora binelim ama en iyi kulüp biziz yani. Böyle kulüpler de var mesela. Ben bir sürü kulüp tanıyorum. Aha. Dur dur, bir yeri arıyor işte. Yabancı plaka, dur. Sakin sakin. O bir yeri arıyor. Park edecekmiş. Ablacım, ablacım bir yer arıyor işte. Neyse, ne diyordum? Ee, bazı kulüpler var mesela. Olayı tamamen içmek mesela. Adamlar
Vay Kolaçan abi.
çok mu önemli telefondaki arkadaş?
Seninle tanışmak böyle olmamalı.
Böyle tanışmasaydık iyiydi. Hadi dön. <laughs> Geç geç geç. <laughs> Ulan var ya. Telefonla konuşuyordu, göremedi. Aynaya da bakmadı. Neyse, sağlık olsun. Oluyor böyle. Kornayı bulamadım lan bir an. Alıştım ya, üstte korna, altta motor da farklı. Kornaya bakıyorum, neredeydi, kornaya basacağım. Ne diyordum ya, kulüplerden bahsediyorduk ha. Olayı içmek, alkol almak olan kulüpler var mesela. Çok iyi sürücüleriz derler. Çok iyiyiz biz, bu konuda mükemmeliz derler ama sadece toplanıp içerler mesela her akşam ya da hafta sonları. İçip içip motora binerler. Bir de böyle kulüpler var mesela. Ha, dört dörtlük kulübü bulmak zor. Ben size söyleyeyim. Kulüp arıyorsanız beş kişi kendi tanıdığınız bildiğiniz arkadaşlarla bir ekip oluşturup böyle gezeceksiniz abi. En rahatı o. Bu yüzden size tavsiyem böyle kulüp aramak yerine birkaç tane arkadaş bulun. Birlikte takılın. Birlikte böyle birbirinize güvenebileceğiniz yola çıktığınızda sizi yarı yola bırakmayacak arkadaşlar. Kulüp dediğin, grup dediğin arkada adam bırakmaz abi. Buna çok dikkat edeceksin. Kimse kimsenin arkasından konuşmayacak kulüpte. Ya şu şöyle yaptı, bu böyle yaptı. Zaten dağılmaya da mahkum oluyor o kulüpler. Başkanlık sistemi, ben ne dersem o. Oy başkan gelmiş. Oy lan ne kadar çok meraklı bizim milletimiz başkana.
Başkan dedi mi ölüyoruz yani. Ne kadar çok seviyoruz biz başkanlığı ya. Herkes başkan olmak istiyor. Ya var öyle kulüplerde şuraya başkan yazdırıyorlar. O başkan yazdırıyor. Racing kulüpleri başkan, başkan. Oğlum çatalınıza yazdırın şöyle. Eğiliyorsunuz ya siz. Başkan olduğunuz belli olsun mesela. Bel açılınca oradan orada başkan yazsın ki eğildiğin zaman göremiyoruz şuradaki göğsündeki şeyi, eğilince görelim yani. Ama dernekler başka mesela. Derneklerde şöyle bir şey var. Dernek resmi olduğu için işlemleri var. Yani yapılması gereken mecburi işlemler var. Adres lazım. Noter onaylı defterleri var. Kurul yapman lazım. Valilik denetimindesin. Şimdi bu tür olaylara kimse giremediği için, yemediği için bunlarla uğraşmayı, başkanım başkanım diyorsun ha, dernek başkanı olsana kolaysa. Dernekler önemli kurumlar. Motosiklet dernekleri, resmi dernekler varsa gidin şöyle bir takılın üç beş, korkmayın dernekten. Dernekler adamları yemez mesela. Gidin derneklere, bakın, tanıyın, edin. İstiyorsanız ayrılın, istiyorsanız üye olun yani. Derneklerin amacı da yemek, içmek, gezmek değildir bence. Derneklerin amacı da iyi şeyler yapmaktır. İyi şeyler yapacak abi. Eğitim verecek, sosyal faaliyet yapacak, kortejler düzenleyecek ki tek yaptığımız o zaten. Yani faydalı işler yapması lazım dernek dediğimiz kurumun motorculara. Var öyle güzel dernekler var. Hepsi olmasa da güzel dernekler var. İsim vermeyeyim, unuttuklarım ayıp olmasın. Ee, güzel dernekler var. Güzel işler yapıyorlar. Bu derneklere destek verin, sahip çıkın. Destek verin ki daha güzel işler yapsınlar. Hatta e, yönetim kadrosunda yer alın, daha iyi işler yapabilin. Siz yapın yani, beğenmiyorsanız ya da yapmadıklarını düşünüyorsanız. Derneklerde de dedikodu çok döner. Ayrılırlar insanlar dernekten. Böyle kasıntı haline getiriyorlar. Diyorum ya, derneğe en iyisi biziz diyerek çok kasmamak lazım bu işleri. Özellikle günümüzde WhatsApp grubu kurmak çok kolay. WhatsApp grubunu kur. Listende illaki yirmi tane motorcu, on tane motorcu vardır. Pat diye dolduruyorsun. Facebook grupları. Ya şimdi Facebook grubunu kuran, ne bileyim WhatsApp grubunu kuran kendini Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı zannediyor. Yani başkan, Amerikan başkanı lan, alt üstü grup kurmuşsun, on tane adam koymuşsun oraya. Benim dört yüz seksen bin takipçim var. Facebook öyle, Twitter öyle, Instagram öyle. Ben o kadar kasıntıya giremiyorum. Anasını satayım, insanlar ne bileyim on tane adam topluyor Facebook grubuna, ben başkanım, şöyle yaptık, böyle gideceğiz, böyle. Lan oğlum dalgana bak işte, eğlenmene bak yani, ne yapacaksın? Kulüplere, derneklere bakış açım bu. Çok fazla girmiyorum çünkü hiyerarşiden hoşlanmıyorum kulüplerde. Başkanmış, başkan yardımcısı, görev dağılımı başka şey ama hiyerarşiden hoşlanmıyorum. Bir. İkincisi, en iyi kulüp biziz, en iyisini biz yapıyoruz, en kralı biziz, şunu şunu yaptık, aile ortamı bizde, şu bizde. Ya geç, bunları söyleme, bunları ben görüyorsam zaten gelirim. Bunu, bunu sevmiyorum. Dedikoduyu sevmiyorum. Kadın girince kulüp içine böyle değişik tavırlar, haller çok fazla gördük. İnsanlara yapılan davranışlar. Ya oturuyor beş kişi, sallıyorum Harley'ci geldi, H iki kullanan geldi, S bin aracı geldi. Herkes ayağa kalkıyor. Ama işte şöyle bak mesela arkadaşımız, emekçi arkadaşımız gelsin kulübe, lan ben de gideyim desin, şu arkadaşlarla iki muhabbet edeyim falan desin.
Adam selam veriyor, kimse almıyor anasını satayım. Ben bunları çok gördüğüm için bu dernekler, dernek değil miyim yine de derneklerde çok dedim ya, dernekler resmi olduğu için ve emek istenilen bir şey olduğu için düzgün insanlar, emeği vermeye hazır insanlar dernek kurduğu için, aklı başında insanlar olduğu için biraz daha kulüplerden, resmi olmayanlardan biraz daha ayrışıyor. Hadi ablacığım, kırmızı yanacak. Ablacığım, bakış açım bu. Ne anlattım bilmiyorum ama dernek derneklere destek veriyorum ben, bütün derneklere, iyi iş yapanlara, ama üye değilim hiçbirine. Ee, diğer taraftan kulübüm, grubum, hiçbir şeyim yok. Tek başıma görüyorsunuz. Ama böyle istiyorum üç beş kişi bulayım, bir grubum olsun. Öyle bir grubum da yok. Ama üç beş kişi yapacağım, Telegram grubu yapacağım. Bana Instagram'dan ulaşın bu gruba katılmak isteyen arkadaşlar. Telegram grubu yapacağım ve üç beş kişi böyle birlikte gezeceğimiz öyle bir grup. Ben de yapacağım. Son olarak şunu söyleyeyim. Kulüplerde kendinizi aşağılatmayın abi. Kullandığınız motosikletiniz ne olursa olsun. Kendinizi aşağılatmayın. Öyle bir şey hissettiğiniz anda oradan uzaklaşın. Ya da ağzının payını verin. Bir daha gitmeyin işte. Kendinizi kullandırtmayın. Yasal değilse hiçbir derneğe, kulübe eğer beş kişi toplanıp da hadi biz böyle kendi aramızda bir oluşum yaptık demiyorsanız eğer, yasal olmayan, makbuz almadığınız hiçbir derneğe, kulübe para vermeyin mesela. Yani eğer bir dediğim gibi beş on kişi toplandık, bir mekan tuttuk, takılıyoruz da o kendi aranızda olacak bir şey ama gittiniz bir kulübe, biz kulübüz işte şöyle şöyle yapıyoruz ama para topluyoruz falan. O paranın kaynağını gittiği yere kadar araştırmıyorsanız kimseye para vermeyin. Bu da önemli. Toplayanlar da var çünkü. Neyse ya, çok uzattım, kapatıyorum. Kulüplere, derneklere bakış açım bu abi ya. Evet, destek verelim resmi olanlara ama iyilere destek verelim ama öyle kulüpler, gruplar etkinliklerine gidiyorum. Arkadaşlarla selamlaşıyorum, takılıyorum ama yüzde yüz hiçbir yere de kendimi ait hissedemiyorum. Çünkü motosiklet camiası çok değişik. Yorumlarınızı bekliyorum. Bak ben açık söylüyorum. Motosiklet camiası her camiada var ama motosiklet camiası değişik ya. Haksız mıyım? Yorumlarınızı bekliyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.